Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, birlikte nasıl Gorilla Tag'e girebileceğini söyleyeceğim. Yanımda Satra var. Şu an konuşamıyor çünkü bir yani MetaQuest'te böyle bir şey var. E, böyle konuşamıyorsun birlikte. Capcut'tan falan ayarlaman lazım. Onu boş ver. Şimdi yanımızda konuğumuz Satra var gördüğünüz gibi. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Neyse. E, hemen gidelim. Arkadaşlar, şimdi burada çok basit bir şey aslında. Evet, bu da geldi direkt. Ee, room, name, color falan var burada işte sağda. Buna göre ayarlayabiliyorsunuz. Allah, düştüm. Ee, tamam. Ee, ondan sonra işte böyle yerler var. Burada oklar falan var. Tamam mı? Böyle böyle yukarıya bak, gidin gidin gidin. Tamam mı? Burada room to join yazıyor. Abi buraya şimdi delete'liyim. Ya ben yazmıştım önceden. Delete'ledim. Şimdi konuğumuz gitsin ilk başta. Ee, şifreyi söylüyorum sana. elli beş altmış bir yetmiş iki. elli beş altmış bir yetmiş iki yaz bakayım. beş altmış bir yetmiş iki. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık burada değil. Çünkü o başka bir odaya ışınlandı. Yani odaların numarasını siz bile belirleyebilirsiniz. Şimdi ben de gidiyorum. elli beş altmış bir yetmiş iki idi değil mi? Evet arkadaşlar, şu an e, room to join bir daha basalım. Şimdi geliriz galiba. Heh, geldik. Bak, players in room yazıyor. İki kişiyiz. Ben ve o. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldiğimize göre herkese bir dakika durun. Kamerayla kamera alayım. Gel bakalım konuk. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar, kanala abone olup atmayı unutmayın. Görüşürüz.